Lastik parasını veren şoför. Sokaklarda sefalet kol geziyordu. Kim kime yardım edecek, destek olacaktı. İşsizlik yaygındı. Çevresi de perişandı. Bir yanı yıkılmaya yüz tutmuş evceğizinin camından yola doğru ümitsizce bakarken bir taksinin kapının önünde durduğunu, içinden de bir yolcunun indiğini gördü. Demek ki taksi şoföründe az çok para olacaktı. Çünkü müşteri indirmişti. Bütün cesaretini ve ümidini toplayarak evden çıkıp yola koştu. Yaklaşıp direksiyon başında arabasını hareket ettirmek üzere olan şoföre seslendi. Sakın beni dilenci falan zannetmeyin. 3 çocuğumla 3 gündür aç beklemekteyim. Bu gidişle namusumu lekelememden korkmaya başladım. Allah rızası için yardımda bulunun. Ben açlıktan ölmeye razıyım. Fakat çocuklarımın çığlıklarına tahammül edemiyorum. Beklenmedik bir anda gelen bu Allah rızası için yardım talebi zaten kıt kanaat geçiren şoförü şaşırtmıştı. Düşünmeye başladı. Cebinde bir miktar parası vardı var olmasına, ancak bu parayı aylardır biriktiriyordu. Çünkü taksinin 4 lastiği de kabaklaşmıştı. Onları değiştirmek için çırpınıyordu. Zaten akşamları eve gelince hanım da ikaz etmekten geri kalmıyordu. Ne zaman değiştireceksin bu lastikleri? Birazcık geç kalsan aklıma kötü şeyler geliyor. Acaba bir kaza mı yaptı kabak lastiklerle diye korku içinde bekliyorum. O an için nefsi ve şeytan birlik olup vesvese vermeye başladılar. Sen zaten zor geçinen kimsesin. Yardım edecek durumda değilsin. Bas gaza, git yoluna. Fakat imanı ve vicdanı da şöyle sesleniyorlardı. Para dediğin şey böyle gün için lazım olur. Belli olmaz Allah'ın rızasının nerede olduğu. Biriktirdiğin parayı bu muhtaç hanıma vermelisin. Tam yeridir. Çocukları aç durumda. Nihayet nefsini ve şeytanını yenmiş, cebindeki lastik parasını tümüyle kadıncağıza uzatarak "Al bacım, namusunla yaşa. Bu para bir müddet seni idare eder. Sonrasında da Allah başka sebepler halk eder," dedi. Minnet etmemek için de hemen gaza basıp oradan uzaklaşırken kadının "Sen benim ihtiyacımı karşıladın, Allah da senin ihtiyacını karşılasın" duasını duydu. Gün boyunca kulaklarında çınlayan bu duaya hep amin dedi. Akşam eve gelince beklediği soruyla yine muhatap oldu. Hala değiştirmemişsin lastiklerini.
Bir lastikçi ile anlaştım. Yeni lastikler gelince hemen değiştirecek diyerek geçiştirdi. Bu geçiştirme işi birkaç gün devam etti. Bir akşam yine eve gelirken iyice sıkılmış, bu defa ne diyeceğim diye düşünürken beklenmedik bir durumla karşılaşmıştı. Hanım kendisine adres yazılı bir kağıt uzattı. Sonra da şöyle dedi. Bugün bir lastikçi geldi. Şu adresi verdi. Yarın bana mutlaka gelsin. Lastiklerini değiştireceğim deyip gitti. Al şu adresi. Belli etmemişse de bunun izahını yapamamıştı. Çünkü böyle bir lastikçi ile konuşmamıştı. Merakla sabahı bekledi. İlk işi kağıttaki adrese gitmek oldu. Garipliğe bakın ki tamirciyi hiç görmemiş, buraya hiç gelmemişti. Elindeki kağıdı uzatınca bir şaşkınlık iki tarafta da yaşandı. Lastikçi, "Sen o musun? Sen o musun?" deyip şoförün boynuna sarıldı. Başladı hıçkıra hıçkıra ağlamaya. Sonra da şöyle devam etti. Tam 3 gündür Resulullah Aleyhisselam rüyama giriyor ve bana şu adresteki şoförün lastiklerini değiştir, ücret olarak da benim şefaatime nail ol buyuruyor. Allah için söyle, sen ne tür bir iyilik ettin? Nasıl bir hayır dua aldın ki Resulullah Aleyhisselam 3 gündür beni ikaz ediyor. Senin lastiğini değiştirmem için beni vazifelendiriyor.